Kıymetli öğrencilerimiz, sınav haftasının içerisindeyiz. Sınavımızın başarılı bir şekilde geçebilmesi için iyi bir çalışma, iyi bir hazırlık yapmış olmamız gerekir. Sınava e, girmeden önce evimizde güzel bir şekilde abdestimizi alıp vakit tahrimi vakit değil ise iki rekat Allah rızası için namaz kılıp sınavımızın olduğu yere gidelim. Masamıza oturduğumuzda Hazreti Musa Aleyhisselam'ın devamlı okumuş olduğu bir dua, Taha suresinin yirmi beş ve yirmi sekizinci ayet, ayetlerinde geçen Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Manası: Rabbim göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimdeki düğümlerini çöz ki beni anlasın. Bu duayı yaptıktan sonra Esmaül Hüsna'dan Ya Alim, Ya Fettah, Ya Hafız, bunları yedi defa, dokuz defa, eğer zamanımız varsa doksan dokuz defa okur isek Allahu Teala'nın izniyle sınavımız güzel bir şekilde geçecek. Rabbim her bir öğrencimize başarılar ihsan eylesin.